Hilal Kaplan. Türkiye Yüzyılı'nın kurucu söylemi 15 Temmuz direnişidir. Delikanlım, işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin. Millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. 15 Temmuz kapımızı çalana değin, daha doğrusu kapı çerçeveyi indirip mahremimize saldırana değin, bir şeyleri anlamak ve anlatmak daha zordu. Bir şeyler eksikti. Kiminin hamaset, kiminin goygoy diye aşağıladığı hislerimiz vardı. Kimilerinin paranoya, kimilerinin komploculuk diyerek burun kıvırdığı bir tehdit algımız vardı. 15 Temmuz'da söz konusu vatan ise hamasete, söz konusu bağımsızlığımız ise paranoyaya yer olmadığını hep birlikte gördük, yaşadık. İstiklal Marşı'nın her bir satırı hangi kan ve terle kayda geçtiyse 100 yıl sonra işte yine onunla karşı karşıyaydık. Kan ve ter dökmekten bir an bile geri durmayacak bir millettik. O gün bu sözümle imtihan olduk ve imtihanı geçtik. Bu minvalde bir Türkiye yüzyılından söz edilecekse o yüzyıla yolu açan, bizim için bir çağ açıp çağ kapatan gün 15 Temmuz'dur. 15 Temmuz, devletin hayatta kalma refleksinden önce milletin devletini ayakta tutmak için harekete geçerek göğsünü siper etmesinin destanıdır. Bu destan, kendisine yöneltilen tüm aşağılama ve hakaretlerin bendini çiğneyip taşan bir hakikattir. Bir millet uyandı ve ayağa kalktı. Bunun arzda işitildiği günün adıdır. Suriye harekatları 15 Temmuz sonrasında yapabildik. Yurt içinden PKK'yı temizlerken Irak'ta da 15 Temmuz sayesinde nefes alamayacak boyuta getirdik. FETÖ'nün gazeteleri kapatılırken basın özgürlüğü diye ağlayanların FETÖ'nün bankası kapatılmasın diye kendini yere atanların çenesini 15 Temmuz sayesinde kapatabildik. 15 Temmuz tiyatrosu diyen zombilere dönüştüler gerçi ama sandıkta cevaplarını aldılar. Ne Karabağ'ın özgürleşmesi ne de Libya açılımı. 15 Temmuz şehitlerinin kanı olmadan mümkün olamazdı. S-400 alımından enerji atılımlarımıza, hatta Ayasofya'nın tekrar özüne döndürülmesinde 15 Temmuz'daki egemen meydan okuyuşun izleri vardır. Türk milletinden bahsederken neden aziz diye söze başladığımızı bize tekrar hatırlatan bu destan, Türkiye Yüzyılı'nın kurucu momentidir, söylemidir. Unutmayacağız, unutturmayacağız.